Hepinize selam, nasılsınız? Biliyorsunuz ki iz one on altı Haziran günü Secret Story of the Swan şarkısıyla comeback yaptı. Eylül bu şarkıyı dinlerken bvndit Dramatic adlı şarkıyı andırdığını söyledi. Ben de dinledim ve gerçekten benziyor. Şimdi iki şarkıyı karşılaştırmanız için size dinleteceğim.
우아하게 like swan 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 like swan swan swan. 우린 뭘 해도 dramatic해. 좀 더 달콤하게 누가 뭐래도 dramatic해. 보다 더 뜨겁게 우린 뭘 해도 dramatic해. Easy game 더 쿨하게 널 원하게 될 거야.
Ritim aynı, sadece birisinde daha baskın. Siz ne düşünüyorsunuz? Açıkçası kızlar aynı şirket altında ve iki şarkıda ortak yapımcıya sahip ise bu olabilir. Bu olayı bvndit az bilinen bir grup olduğu için ilk bizden duyduğunuzu düşünüyorum. iz one'daki ritim daha baskın ve kuvvetliydi, ayrıca şarkı onun üstüne kuruluydu. bvndit'te ise daha yumuşak geçişliydi ve şarkı başka bir ritme bağlıydı. Siz ne düşünüyorsunuz? Burada bir hırsızlık var mı? Düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.